Uyandırdı bir de.
Alevlerle bayılttım. Rush, rush.
Bomba
Herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Yepyeni bir pubg Mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz ve Duoman Squad'ız mini ve pompalıyla hemen hızlı bir şekilde ekiplerimize rushlayalım. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Millet neredesiniz? Evet, adres belli oldu. Dikkatli bir şekilde oraya bakalım. Hatta şuradan arkadan dolaşırsak belki daha iyi olabilir. Adamı gördüm. Oğlum.
yanımız evde. Arkadaşı da geliyor.
Tamam. Sesi aldım. Buradan geliyor. Abi bunların devamı olması lazım.
Tam burada adam var. Yok, bunlar direkt öldü de. Burada birini baydım.
Açıktan rushlama, dikkatli ol. Hadi artık. Dikkate bir bomba salladım.
Geliyor abi.
Dikkat et.
Tamam.
Bu taraftan geliyor. Ya şunlardan sıkıldım artık. Bir gidin ya. Abi bir adam daha var sanki.
Göremiyorum ki hiçbir şey.
Bu da gitti.
Helal.
Oğlum ben sizle mi savaşacağım?
O
Adam nerede?
Yani mini'yi biraz iyi kullanıyorum bazen. Her zaman değil, bazen. Oğlum açıkta onlar.
Sisledim arabayı.
Dur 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 dur. Sisteme sisteme. Adamlar gelmiş buraya. Ya nasıl aldı bunu eline?
Bir tane Aldı.
Oraya e, sis yolu yapar mısın?
Yapayım da bir dakika.
Arkadaşını uyandırmaması lazım.
Arkadan
Arkadaşını uyandırmaması lazım o. Bırak arkayı.
uyandırdı bile. Buraya bomba attım bir tane. Helal.
Eline sağlık. Harikaydı. Kar o M yirmi dörtmüş bu. Kar doksan sekiz de değil.
Arkadakilere de çok vurmuştum buraya araçlamadan önce.
Harika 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 bir oyun çıkarttın. Şu arkamızdan sıkanlar e, nerede acaba?
Bu son vurduğun onları öldürmüş de olabilir.
Yani şurada Coupe'miz, Coupe muydu o arabanın adı? Neydi? Söyleyemiyorum herhalde.
Kup kup.
Coupe ha.
S W yönünde fişek atıldı.
Evet, gördüm. Tamam. E, ona doğru o zaman gidelim mi? Dersin.
Gidelim. Apex binasında fişek.
Aynen öyle. Hadi atla. Şu şeye bir bakalım. Ee, aynen.
Airdrop.
Lan niye de aklıma gelmedi onun benim ya?
<laughs>
Kar doksan sekizi saldım.
Bende var.
M yirmi dördü saldım pardon.
Yakınımızdaki ev mavi bina. İki kişi.
Mavi binanın kaçıncı katında bilgin var mı?
İki, iki. Yedi.
Alevlerle bayılttım. Rush, rush.
Bomba attım bir tane. Tamam.
Harikasın. Benimle misin?
Evet.
Bu da gitti.
Bu kadar.
Bunların devam olması lazım. A W M varsa çek hemen.
Yok. Yo, var galiba.
Nasıl yok? Var. Mermi atayım sana. Mermi kaç tane var? Gelenler var.
Araba rushladı.
Atla aşağıya. Eve girdi. Eve girdi.
Tamam.
Atla aşağıya demiştim ama. Evet, gayet güzel. Attı bir kilo. Evet. Karşıdaki evler dolu. O A W M mermisi falan var bunlarda. Çok iyi oldu. yirmi tane daha A W M mermisi var. Bırakmayalım abi A W M mermilerini. Şöyle. Mecbur kalacak artık onlar. Oğlum bir sürü A W M mermisi var lan. Kaç tane? Yeter artık herhalde bu kadar. Hemen yapalım. Şurada evlerin birine geçelim.
Bu yüksekte birazcık zaman geçireceğim. Adamların yerini görmek açısından. O ne lan? Gördün mü yılanı?
Yok, izleyici bug'ında renderlanmıyordu da.
O neydi oğlum? Adam bildiğin yerde yılanlıyordu lan. Bir şey siyahtı bu adamın. Neyi siyahtı?
Kask olabilir.
Ha, maskesi maskesi. Yo, bir şey siyahtı. Lan dedim kesin öldüm dedim ya.
Tek bir kişi bu arada.
Evet, adam şurada durdu muhtemelen. Adam nerede? Nereye geçti? Evlere girdi muhtemelen ama o evler alan dışı. Haberin olsun. Yerde yılanla yılanla yaklaşmaz değil mi? Cahillik et. Gördüm.
Beklenir.
Gördüm. Gördüm, şu ağaca geçti. Ananı s- Ben adamı ağaca geçti diye gördüm. Adam traktör arkasındaymış. Vallahi rakibi tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oynadı. Yani ben niye ağaca geçti sandım onu ya? Ah be. Ulan bu maç gider miydi be? Bende de A W M mermisi vardı. Onda da ya ben niye onu ağaca geçti sandım. Aslında orada bir de çok sabit kaldım abi. Orada ağaca geçti sandım. Çok da sabit kaldım. Hani orada sabit kalmasam en azından e, alamayabilirdik. Kafayı çıkarttım, öyle bekledim. Çünkü niye? Onu e, ağaca geçtiğini düşündüm. Hatta söyledim değil mi ben ağaca geçti diye. Yani evet söyledim ama adam traktörün arkasındaymış ya. Ah ah ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an kendime o kadar çok kızıyorum ki <laughs> anlatamam size. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi rakibi tekrardan tebrik ediyorum. Ellerine kollarına sağlık diyelim artık. Diyecek başka da bir şey yok. Hemen bir hasarlara bakalım. Evet arkadaşlar, e, güzel bir maçtı bence. Şu an e, toplam yirmi bir, yirmi bir değil mi lan? <laughs> Evet, yirmi bir kilimiz var. E, ve hasarımız da gerçekten muhteşem. Şu an üç binin üzerinde de e, hasarımız var. Buraya kadar dediğim gibi izleyip beğendiyseniz arkadaşlar videonun içerisinden de <laughs> beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.